İlçemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Memnun oldum. İlçe halkım adına teşekkür ederim. Ayson Bey bizim kültür elçimiz, İstanbul'daki bir büyük elçimiz, yani ilçemizin tanıtan, bize yardımcı olan, sağ olsun var olsun kendisi de. Hocam biz buralar küçük yer. Anadolu'nun bozulmamış, ondan sonra kültürüyle, ahlakıyla, örf adetiyle köşelerinden birisi. İlçemiz güzel, hırsızlık olmaz, ondan sonra gaz, dar, hiçbir şey olmaz. Bundan sonra biz de ilçemize sermayedar olmadığı için yatırım zor. Biz de bu yatırım yapacak İstanbul'dan, İzmir'den, Bursa'dan, büyük şehirlerden arkadaşlarımıza, ağabeylerimize yardımcı oluyoruz. Elimizden imkanlar ölçüsünde. Sizlere de yardımcı oluruz. İlçemizi gezeriz, tanırız.
Evet.
Mutlu oldum ben. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
İnşallah bu e, projemiz
Başkanım şimdi e, bu projeyi ben onları da size antiparantez, bedeli çok ağır oldu bana.
Evet.
Çok ağır oldu çünkü dünya böyle bir projenin olmamasını istiyordu. Fakat ben muvaffak oldum. Dünya takdirnameleri, dünya patentleri alındıktan sonra e, bu projeyi dünya insanı takip ediyor.
Evet.
Bunun bizim ülkemizde yapılması, Cumhurbaşkanıma ben bir gece üçte kalktım, yazımı yazdım, yolladım kendisine mektubumu, işte bakanları, şusu busu. E, bu saatten sonra biz bu yatırımımızı Türkiye'ye, Türk insanına, e, sizler gibi kendisini ülkesine adamış başkanlarımızla beraber olup bunu el birliğiyle dünyaya tanıtacağız ve bu üretimi yaptığımız zaman doğanın bozulmasını da önleyeceğiz. Doğayı bozmaya kimsenin hakkı yok.
Evet.
O yüzden sizi bir ziyaret edelim dedik.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
E, bir fikrinizi alalım.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
İşte muhtarlarımız da sağ olsunlar. Ben her zaman için söylüyorum. E, biz biz Türkiye Cumhuriyeti olarak
E Serkan.
taşı.
He.
biz Türkiye Cumhuriyeti olarak bir aileyiz.
Tamam buyurun gelin.
İsmail.
Misafirler var mı orada?
Benim bacanağım e, neresiydi buradan sonraki il?
İsmail. İsmail. Taşı.
E, ne?
Başkanım.
Benim bacanağımın ili ne?
Uşak.
Uşaklı. Benim büyük baldızımın e, beyi Uşaklı ve zaten konuşmanız aynı. Şimdi başkanım,
Sizin, sizin memleket?
benim ben İstanbulluyum.
Evet.
Fakat babam Boyabat kökenli, annem de e, benim dedem Atatürk'ün çizmecisi Altın Kundura Şevket. Selanik'ten gelmeler. Atatürk'le aynı yerde büyümeler rahmetliyle. Biz biraz koyu değil, e, hastalık derecesinde herkes öyle olması lazım. Atatürkçüyüz biz. E, Atatürk dedi mi?
Hocam hep Atatürk.
<laughs>
Öyle de biz biraz biz biraz nasılız biliyor musunuz?
Hasta yazıyor hocam.
Şimdi onu ben e, başkanıma anlatayım da.
Yani
Sizin buralarda, bu yörelerde, Kütahya'da bir e, seramikler, granitler, şunlar bunlar var değil mi?
biz de hasta olduğumuzu söylüyoruz ama
Başkanım bak. Şu gördüğünüz malzeme, şöyle bir elinizi sürün. Şöyle şöyle.
Bu gördüğünüz malzeme tamamen doğal. Granit bu bin iki yüz dereceye yanmaz.
Evet.
Oksijen üretir, bir milimetre karesi içerisinde sekiz tane hava boşluğu.
Evet.
Yazın soğuk, kışın sıcak mum ışığıyla evde ısınırsın.
Hem yalıtım vazifesi de görüyor.
Yalıtım,
Evet.
İç yalıtım, dış yalıtım başkanım.
yani bu yalıtım dört yüz altmış sene bunun şu satıhı binlerce derece ateşe tutulmuştur, bozulmaz.
Evet.
Su geçirmez, ses geçirmez, betonun beşte bir ağırlığında. Ve biz bunu tamamen Mimar Sinan'ın malzemelerinden yirmi sene bir emek vererek, çalışarak bunun projelerini ürettik.
Evet.
Bu şu gördüğünüz, şu üst tabaka granit dediğimiz tabakayı binaların dışına biz bunu monte ettik mi, o bina bir daha dört yüz sene, beş yüz sene içerideki insan orman evinde yaşar gibi yaşar. Ve bunun ağırlığı da binaların statiğini bozmaz.
İş bölüntü, iş bölüntüle, oda bölüntüleri.
İçte de olur, istediğin yere, tabana tavana
Ha.
Parke dahi.
istediğin yere. Ben bunun tuğlasını
Aynı zamanda başkanım, hocam özür dilerim, onu karton inceliğinde dahi dökebiliyoruz.
istediğimiz incelikte yapabiliyoruz. Ve bunlar tamamen içinde saman dahi vardır.
Bir de boya ihtiyaç,
Hı.
Mimar Sinan'ın kullandığı saman dahi vardır. Ve bu içerideki insanın orman evinde gibi uzun yaşamasını sağlar.
bir de bir özellik, e, bunu yaptıktan sonra boyaya da ihtiyaç kalmıyor.
Evet.
Kir de tutmuyor.
İstediğimiz doğal renkleri de kullanabiliyoruz.
Sil sil, yıka yıka, sil sil.
Evet.
Tabii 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 sil
Evet.
Kir de tutmuyor.
hiçbir şey olmaz. Yani bakın başkanım, şu binlerce derece diyorum ateşe tutulmuş.
Evet.
Yani ne su tutar ne hiçbir şey tutmaz ve doğada da bozulmaz.
Bir de
Doğaldır, kimyasal, hiçbir kimyasal bulunmamaktadır.
bir de başkanım, e, hocamı dikkatini çeken şu, tabiattaki doğal ür- şeyler var ya, bitkiler. Onlardan renk yapacağından dolayı da burası onu tercih etmiş oldu.
Şimdi doğada olması gereken şu. Sizin doğanızın, sizin e, farz edin ki öyle düşünüyorsunuz tahmin ediyorum. Sizin kirazınızın doğal olması nedeniyle doğallığı bozulmaması akibinde siz diyorsunuz ki bizim doğal kirazımız var, değil mi? Aslında doğal değil. Atmosfer o kadar zehirlendi ki, o kadar zehirlendi. O gaz tabakaları artık